Başarılı olmanın sırları. Kendinize güven duyun. Yeteneğinizi kuvvetlendirmeniz için kendi kendinizi eleştirebilmeniz, başarılı olmanızda önde gelen faktörlerden biridir. Güvenilir olun. Güvenebilen biri olmak büyük bir meziyettir. Gerektiği yerde her zaman bunu hissetmelisiniz. Tarzınızı bulun. Kendi ritminizi ve sisteminizi ön planda olmalıdır. Hedef belirleyin. Birini ele etkilemek veya inandırmak istiyorsanız kararlı olun. Hedefe yönelin. Yalan söylemeyin. Yalan söylemekten kesinlikle kaçının. Hırslı olmayın. Gereksiz hırstan vazgeçin. Sizi ilgilendirmeyen şeylerle uğraşmayın. Zamanlama iyi yapın. Her şeyde kendinizi başkaları için uygun zaman kollayın. Mesele patronunuzu öfkeli olduğu zaman uzak durun.
Sekreter Dergisi.